Finale 4 bölüm kala tüm gerçekler ortaya çıktı ve yeni bölümde Vartolu, Yamaç, Akın ve Cumali Show başlıyor. Özellikle Vartolu'nun yeni hamleleri herkesi ekranlara kilitleyecek. Cumali amca ise öyle bir hamle yapacak ki savaş iyice alevlenmiş olacak. Bu videomuzda kesinlikle kaçırmamanız gereken bomba detaylardan, gelişmelerden ve sürprizlerden bahsedeceğiz. Şimdi hemen başlayalım. Çukur izleyicileri olarak herkesin beklediği an nihayet gerçekleşti. Vartolu ve Koçovalılar iki büyük gerçekle yüzleşti. Birincisi Kulkan'ın videosu, ikincisi ise Karaca ve Celasun'un ölümü. Yani bir iyi bir kötü gelişme yaşandı fakat işin sonucunda çok özlediğimiz Vartolu Yamaç ikilisi yeniden eskisi gibi bir arada olacak. Yamaç'ın bu savaşta tek çaresi Vartolu'ya gerçekleri göstererek onu kendi yanına çekmekti ve en önemli kısmı başarmış oldu. Birazdan bu konudan, Cumali amca bombasından ve diğer sürpriz gelişmelerden bahsedeceğiz. İlk olarak geçtiğimiz bölümün son sahnesiyle ve devamında yaşanacaklarla başlayalım. Ortaya çıkması beklenen 3 büyük gerçek vardı. Kulkan'ın Vartolu için çektiği video, Karaca ve Celasun'un ölümü, Emmi'nin yazdığı mektup. Bunlardan ikisi ortaya çıktı ve kısa zaman içinde üçüncüsü de ortaya çıkacak. Aliço, Emmi'nin yazdığı mektupta anlatılan her şeyi gün yüzüne çıkaracak. Bu konuda Efsun'un da etkisi olacak. Evet, Vartolu ilk önce Kulkan'ın videosunu izleyerek büyük bir şok yaşadı ve amcanın gerçek yüzünü gördü. Hemen ardından Yamaç'la beraber Karaca gerçeğiyle yüzleşti. Yeni bölümde bu konuyla ilgili çok daha fazla duygusal sahneler bizi bekliyor. Tüm Çukur halkı ve Koçovalılar Emmi'den sonra bu defa Karaca ve Celasun'un ölümleriyle yüzleşecek. Vartolu, Selim'in emaneti olarak gördüğü, ona bir şey olursa taş üstünde taş bırakmam dediği ve neticesinde koruyamadığı Karaca'nın bedenini çukura getirecek ve aile kabristanına gömülecek. Elbette bu sahne Ece Yaşar diziden ayrıldığı için gösterilmeyecek. Sadece sonucunu göreceğiz. Karaca ve Celasun'un ölümü elbette herkesi etkileyecek ama 3 karakteri bambaşka bir hale getirecek. Şimdi bu konuya girelim. İlk olarak Vartolu'dan başlayalım. Karaca'nın ölümü demek Vartolu'nun kıyametleri koparması demek. Bu andan sonra Vartolu intikam ateşini yakacak ve hem kendini telafi etmek için hem de Kulkan'ın videoda bahsettiği gibi intikamını almak için ilk hamlesini yapacak. Şimdiye kadar Cumali amcanın yanında duran Vartolu artık Yamaçların evinde kalacak ve aile eskisi gibi bir arada olacak. Elbette Vartolu'nun yapacağı en önemli hamlelerden biri de Cumali amcayla yüzleşmek ve biletini kesmek. Fakat buna biraz daha zaman var. Peki Vartolu Cumali amcayla nasıl yüzleşecek? Tüm bu olanlardan sonra Cumali amcanın çukura girmesi neredeyse imkansız hale geldi. Çünkü elindeki en büyük kozu olan Vartolu'yu kaybetti. Üstelik çukur halkı da amcanın gerçek yüzünü görmüş oldu. Nedim yeni bölümde son yaşananları Cumali amcaya teker teker anlatacak. Öfkeden deliye dönecek olan amca ise B planını devreye sokacak. Çünkü artık karşısında birlik beraberlik ilan etmiş bir çukur olacak. Buna karşılık Cumali amca geçtiğimiz bölümde birlik olmaya kalkarlarsa gereğini yaparız diyerek ince bir spoiler vermişti. Evet, Cumali amca gereğini yapacak ve çukurun başına daha büyük belalar getirecek. Gerçek gücünü çukur üstünde kullanmaya başlayacak ve yeni katliamlar yaşanacak. Ancak yeni vedalardan önce ilk başta yaşanan ölümlerin sindirilmesi beklenecek. Zaten finale 4 bölüm kaldı ve başrol kadrosunda olan karakterlerin vedaları da devam edecek. Evet, Vartolu, Akın, Cumali ve Yamaç kısa süre içinde Nedim'in de biletini kesecek. Hem amcaya ulaşma konusunda hem de Nedim'in şimdiye kadar yaptıklarından dolayı harekete geçecekler. Böylelikle Nedim karakterine de veda etmiş olacağız. Öte yandan bildiğiniz gibi Cumali amcanın Afganlarla sağlam bağlantıları var.
Bu konuda yaşanması beklenen sürprizlerden biri de Cumali amcanın Çukur'a Afganları bela etmesi. Eğer Afganlar Çukur'a girerse bu durumda Yasmin'in ailesi de Koçovalılara yardım etmek için devreye girebilir. Peki Cumali amca önümüzdeki bölümde mi ölecek? Ne zaman diziye veda edecek? Bu konuyla ilgili önceki videolarda Cumali amcanın ölümünün Vartolu'nun elinden olacağını ve amca ile Vartolu arasında Baykal senaryosunda benzer olayların yaşanacağını sizlerle paylaşmıştık. Herhangi bir değişiklik olmazsa amcanın ölümü Vartolu'nun elinden olacak. İlk olarak amcanın yanında duran ancak sonra tüm gerçeklerle yüzleşip kendisinin adeta salak yerine koyulduğunu hisseden Vartolu büyük bir öfke patlaması yaşayarak Cumali amcanın sonunu getirecek. Yaşayacağı öfke patlamasındaki sebeplerden biri de kısa süre içinde yaşanacak olan acı vedalar. Öte yandan bu süreçte Vartolu'nun hastalığı da ilerlemiş olacak ve bu konuyla ilgili kötü bir senaryo yaşanması bekleniyor. Cumali amcanın ölüm zamanı ise 3 bölüm sonra gerçekleşecek. Yani finalden bir bölüm önce Cumali amcaya veda edeceğiz. Portakal yiyeceği günü hepimiz merakla bekliyoruz. Şimdi gelelim Vartolu'dan sonra Karaca'nın ölümünden etkilenen ve bambaşka bir hale gelmesi beklenen bir diğer karaktere. Yamaç elbette bu savaşın başrol ismi. Başından beri amcanın kirli yüzünü ve yaptıklarını biliyordu. Bilmediklerini ise doğru bir şekilde tahmin ediyordu. İlk amacı hem ailesini hem de Çukur'u yeniden toparlamaktı ve bu amacı gerçekleşti. Sıradaki amacı ise ailesiyle beraber amcayı bitirme planları. Bu konudaki en kritik isimlerden biri de hiç şüphesiz Akın Koçovalı olacak. Kardeşi Karaca'yı çok seven Akın yeni bölümde adeta oyunculuk resitali sergileyecek ve herkesi ekranlara kilitleyecek. Tamamen delirmiş ve psikopat bir Akın Koçovalı bizi bekliyor. Kesin olmamakla beraber aldığım bir duyuma göre ise Nedim karakterinin ölümü Akın'ın elinden olacak. Akın bir yandan amcalarıyla beraber hareket ederken bir yandan ise kendine has yöntemleriyle bomba hamleler yapacak. En büyük destekçilerinden biri de Yasmin olacak. Hatta yaşanması beklenen sürpriz senaryolardan biri de Yasmin'in hamilelik senaryosu. Ve Cumali Koçovalı. Yamacın çukura dönüşüyle beraber içindeki ateşi yeniden bulan Cumali yeni bölümde eski psikopat hallerine geri dönecek ve Damla ile beraber müthiş bir performans sergileyerek bu savaşın en önemli isimlerinden biri olacak. Üstelik çukur için kendini feda edecek. Önümüzdeki bölümde değil bir sonraki bölümde Cumali Koçovalı karakterine kesin olarak veda edeceğiz. Zaten yeni diziyle yaptığı anlaşmayı önceki videomuzda açıklamıştık. Kısacası hem erkek hem de kadın karakterlerin ölümüyle birlikte çukurdaki kanın bir türlü çıkmadığını, Yamacın ikinci sezonda gördüğü rüyanın birebir yaşandığını bir kez daha şahit olacağız. Olayların şokunu atlattıktan sonra Vartolu ve Yamac'ın müthiş planlarını izleyeceğimiz, Cumali ve Akın'ın en deli, en psikopat hallerine şahit olacağımız yeni bölümlerde yaşanması beklenen bir başka sürpriz senaryo ise Karakuzlar senaryosu. İki bölüm sonra Karakuzlar senaryosuna giriş yapılması beklenecek. Malum Cumali amca çok güçlü bir düşman. Hatta asıl gücünü bu dakikadan sonra gösterecek. Ve bu savaşta Karakuzların Yamac'ın yanında olması hem seyir zevki açısından hem de senaryo bakımından fazlasıyla güzel olur. Bir diğer yaşanması beklenen sürpriz senaryo ise Yamaç ve Efsun'un evliliği. Bu ikiliyi güzel günlerin beklediğini söyleyebiliriz. Ortalık biraz durulduktan sonra Yamaç ve Efsun'un evlilik senaryosu yaşanacak. Fakat evlilik, düğün, organizasyon deyince yaşanan katliamlardan dolayı akıllara pek iç açıcı senaryolar gelmiyor. Öte yandan merak edilen ve sıkça sorulan sorulardan biri de Aliço diziye veda edecek mi sorusu. Aliço karakteriyle ilgili herhangi bir ölüm senaryosunun yaşanması beklenmiyor dostlar. Bu karakter finale kadar yaşayacak ve temsil ettiği sorumlulukları layıkıyla yerine getirecek. Şimdi gelelim bir başka merak edilen soruya.
Son günlerde en çok sorulan sorulardan biri de Erkan Petekkaya'nın Delikanlı Sadi olarak Çukur'a gelip gelmeyeceği konusu. Kırmızı Oda dizisinde Delikanlı Sadi karakteriyle beğeni kazanan Erkan Petekkaya'nın konuk oyuncu olarak Çukur'a geleceği iddia edilmişti. Fakat bu konuda herhangi bir gelişme yaşanmadı. Üstelik bu konuyla ilgili herhangi bir resmi açıklama da yapılmadı. Kısacası Erkan Petekkaya'nın Çukur'a gelmesi gibi bir durum söz konusu değil dostlar. Şimdi gelelim bir başka sürpriz senaryoya. Çukur'a geçtiğimiz haftalarda yeni bir gazeteci gelmişti. Hatırlarsanız bu dizi bir gazeteciyle başlamıştı ve bir gazeteciyle sona ermesi bekleniyor. Çukur'daki bu savaş bittiğinde göreceğimiz karakterlerden biri de yapacağı haberle beraber gazeteci Leyla olacak. Peki Çukur dizisi bittikten sonra buna benzer bir dizi görecek miyiz? Bu konuyla ilgili şu yönde iddialar ortaya atılmıştı. Başta Aras Bulut İynemli olmak üzere Çukur'da oynayan birkaç karakter yeni sezonda tekrardan bir araya gelerek içeride ve Çukur tadında yeni bir dizide oynayacak. Bu bir iddia tabii, kesinliği yok. Ancak böyle bir projeyi hepimiz görmek isteriz. Önümüzdeki günlerde yeni videolar gelmeye devam edecek. Kaçırmamak ve anında haberdar olmak için abone olup bildirimleri açmayı unutmayalım dostlar. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.